Eh, çok çok farklı şarkı değil mi şu an? Ya şöyle enstrümantal bir keman açsana, bizi uyutacak, güne başlatacak.
Uyutacak mı?
Uyutacak olmaz herhalde ya.
Bir Mozart falan. Beethoven.
Bayılsın amına koyayım ondan sonra yolda.
Olmayabilir.
Evet, yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Acılar, saatimiz yedi elli beş.
Yoldayız.
Evet.
Allah hayır oğlum ya.
İstanbul'a yüz yirmi iki kilometre, Kocaeli'ne otuz dört kilometrelik bir yoldayız.
Hedef Bergama.
Hmm.
Ondan sonra bakılacak.
Bergama'ya gidene kadar da her şey değişebilir bence.
Yani yolda belki bir şey gördük, girdik mesela.
Ben de bir yolda kefken dedim ama hiç, hiç umursanmadı bu ekip.
Şefken bir tık ters kaçıyor gibi geldi bana ama yine de sen bilirsin tabii, dönmek istiyorsan. İleriden dönebilirsin.
Sapanca Gölü'ndeyiz. Yolu çek.
Buradan İstanbul'a giderken bile otobana girmedi adam, görüyorsun değil mi?
Adam.
Buradan çünkü önceden çıkacağız biz.
Nasıl ya?
İzmit Batı'dan çıkacaktık işte.
Ay yo. La otobana gidene kadar biz zaten yolun ortasında vakit kaybedecektik Hakan.
Yani.
Sapanca'ya geç falan filan.
Böyle yapınca ne oluyor? Ha, böyleymiş. Evet, takipte kalın arkadaşlar.
Şeyden sonra nerede otoban var?
Sonraki videoyu izleyip abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyin.
Sen de bir şey söyle.
Beğenmeyi unutmayın, pardon.
Benim de temennim hayatta kendinize çok güzel bir yol çizmeniz gerektiği arkadaşlar.
Adamın da Kur'an'ın içi düşmüş. Bak, Kur'an'ın içi yok.
Sen iyi öğrenmişsin bu mevzuyu ya.
Alet iyi ha.
Ya önemli olan kılıftır, etikettir.
He. <laughs>
Ha şöyle. Kampüsten insek buraya mı gelecektik demek ha?
Tamam. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz sonraki videoda. Bir sonraki molada görüşürüz.
El sallayın. El salla. Tamam.
Ben sikeyim kırmızıya.